Timurtaş Uçar Hoca Efendi oy vermenin mesuliyeti olduğunu söyleyip baskıcı sisteme karşı mücadele etse de hiçbir zaman devlet düşmanlığı yapmamıştır. Bu sistemle en çok alenen mücadele edenlerden birisi de rahmetli Timurtaş Hoca Efendi'dir. Bu uğurda çok işkenceler çekmiştir. Hatta kapının önüne bırakıldığında hanımı onu tanıyamamıştır. O bile oy verilmez, vekil olunmaz dememiştir. Aksine bakın ne diyor.
Derdiniz atıyor, zikrullah'ı kabul etmiyor. Efendim Kıbrıs'ta ölenler şehit değildir falan filan diyor. Türkiye darül harptir, vergi verilmez, askerlik yapılmaz, zekat verilmez diyor. Hepsi bunların İngiliz casuslarıdır bunların. İngiltere muvaffak oluyor efendim. Azan yayıyor böyle, azan.
Osmanlı'yı devamlı övdüğü vaazlarında Allah dostlarına ve kerametlerine atıfta bulunan Timurtaş Hoca Efendi son zamanlarında tasavvufa yönelmiş ve cenazesini de Mahmud Efendi Hazretleri kıldırmıştır. Dolayısıyla Vehhabi tekfirci Selefilerin onu istismar ederek kendi ideolojilerine alet etmeleri ikiyüzlülüktür ve beyhude bir çabadır.